İstanbul trafiği en çok e, İstanbulluyu canından bezdiren bir konu.
Evet.
İstanbullular canından bezdirir. Siz İstanbul trafiğini de yakından biliyorsunuz. Uzun süre İstanbul'da trafikle de ilgilendiniz. İstanbul'un deniz trafiğiyle de ilgilendiniz.
Doğru.
E, İstanbul'un trafiğini e, kontrol altına almak üzere son günlerde birkaç bakan, İstanbul valisi bir araya geldiniz.
Doğru.
Halkın gözü sizde şimdi. Siz çıktıktan sonra belki bir umut, Sayın Bakanım bizim içimizi serpecek, rahatlatacak bir nebze bir şey söyler mi diye. İstanbul trafiği için cidden bir umut var mı? <clears throat> Kabustan İstanbul'u kurtulabilir mi? Yoksa kabus olarak kalacak mı?
Efendim tabii e, şunu peşin peşin Sedat Bey söylemekte yarar görüyorum. Dünyada büyük kentler, özellikle büyük kentlerde trafik sorununu çözebilen hiçbir ülke yok. İngiltere, Londra'ya gidin aynı trafik. Paris'e gidin aynı trafik.
Tokyo aynı.
Tokyo aynı. Ee, New York aynı. Peki neden çözülemiyor? Çözülememesinin nedeni şu. Bir kere nüfusun yoğunluklu olarak biriktiği yerler bu büyük kentler. Haliyle insanlar seyahat edecek. Seyahat etmeleri için seçenekler belli. Ya, ya toplu taşıma araçlarını kullanacaklar ya özel araçlarını kullanacaklar. E şimdi yeterli toplu taşıma altyapımız olmazsa özel araçlar, tabii yani özel araçlar daha çok girecek devreye, daha çok trafikte yer işgal edecek ve trafik çilesi gittikçe ağırlaşacak.
Evet. Sorunun asıl şeyi burası değil mi?
İstanbul'da yaşanan bu. İstanbul'da hedef, trafikle ilgili hedef, bu trafik çilesi çekilebilir, katlanılabilir bir noktaya gelmesidir. Yoksa hiç kimse bu trafik e, konusunu Erzincan'ın Refahiye ilçesinin Kayıköy'ündeki gibi yapmamızı kimse beklemiyor.
Sıfır sıkıntıyla beklemesin.
Bunu herkes biliyor zaten. Şimdi burada herkese sorumluluk düşüyor. Bunu çözmenin üç tane temel yolu var.
Evet, şimdi çözüm en önemli nokta.
Yani çözüm, çözüm. Sorunları biliyorlar, sorunları konuşmayalım. Çözüm neyle olacak? Çözümün bir idari yanı var. Yani bir düzenleme ayağı var. Yönetim ayağı var. Diğer ayağı kısıtlama. Diğer bir ayağı da projeler, yani yatırımlar. Bu üç alanda çalışılması gerekiyor İstanbul'un trafiğini çözmek için. Bu üç alanda da çalışırken hemen Kısa vade, orta vade çözümler öngörmemiz gerekiyor. Şimdi yönetim veya idareyle veya düzenlemeyle ilgili neyi kastediyoruz onu isterseniz söyleyelim. Burada kastettiğimiz şu: İstanbul trafiğinin yönetimi kimde olacak? Kim İstanbul trafiğini gece gündüz gözetleyecek, sıkışmaları, tıkanıklıkları o anlık kararlarla açacak? Bunu kim yapacak?
Şu anda valilikler de bu yetki.
Şimdi tabii sadece valilik değil, ilginç bir uygulama var.
Sizin belediyelere verme gibi bir niyetiniz var.
Şimdi efendim belediyeler işte altyapıyı yapıyor, sinyalizasyonu yapıyor, trafik yönetimini yapıyor. Trafik polisliğini valilik emniyet marifetiyle yapıyor. Burada bir iki başlılık var. Yerel yönetimden şikayet, diyorlar ki bu iki başlık kalksın. Bunu bir otorite yapsın. Hangisi yaparsa. Bunun kararını verin.
Bu trafikte sıkıntı yaratıyor mu bu iki başlık?
Bizden istiyor. Gayet tabii. Bizden istedikleri bu. Yani biz, biz oraya neye gittik bakanlar olarak? Bize başbakanımız talimat verdi. Dedi ki gidin, bu İstanbul'un trafiğinin sahibi belli. Valilik ve belediye. Onların işi. Onlar yapacaklar buradaki sorunları, onlar çözecek. Ama çözülemiyor. Gidin bakalım ne talepleri var. Bir tespit edin. Biz hükümet olarak ne yapacaksak onu yapalım. İşlerini kolaylaştıralım. Biz yoksa Ankara'dan İstanbul'un yahut başka bir ilin trafiğini idare etmek gibi bir durumumuz yok.